2013-2014 sezonu bittikten sonra Mayıs ayından sonra Olin Edirne'de bir belirsizlik başladı. Bu senelerdir süregelen bir şeydi. Hani takımın yaşadığı sıkıntılar, desteğin olmaması bir sürü problemi beraberinde getirdi.
Türkiye Basketbol Ligi'nde mücadele eden Edirne'nin Erkekler Basketbol Ligi'ndeki temsilcisi Edirne Basketbol Kulübü'nün Eskişehir'e taşınacağı ve maçların orada oynanacağı yönünde çıkan haberler taraftarları üzdü. Son günlerde sıkça dillendirilen haberler üzerine televizyonumuza açıklama yapan Edirne Basketbol Taraftarlar Derneği Başkanı Semih Dinçman, Edirne'nin takımının başka bir şehire gitmesi ne anlama geliyor? Kulüp yöneticilerinden açıklama bekliyoruz dedi.
Mayıs ayının sonlarında, Haziran ayında Mirsat Atikoç ilişkisi başladı. İşte onlar bir menajerlik şirketi alacak, hakları şudur budur diye bir sürü şeyler oldu. Ondan sonra Temmuz ayında bu olay olmadı. Ondan sonra Olin Genel Kurulu yaptı. İşte sponsor bulunursa devam edileceğini, takımın bu sene liglere katılabilmesi için 1,5 milyon TL ihtiyaç olduğu açıklandı. Ondan sonra takımın sponsor arayışlarına girdi. Bu arada eski oyuncumuz Derya Yanner kulübe müracaat etmiş ve yapılan görüşmeler sonucunda en son 5 Ağustos'ta yapılan genel kurulda Derya Yanner başta olmak üzere ekibi olarak Olin Edirne'yi 5 yıllık bir süre olarak devraldılar. Burada satılma konusu yoktu. Sadece 5 yıl yani ve Derya Yanner'in Edirne Basket'e yapmış olduğu kendi açıklamasında biz Olin Edirne ne olursa olsun Edirne'de devam edecektir. Bir Edirne takımıdır. Bu yapılan genel kurulda renkler mavi, renkler siyah, siyah, beyaz ve kırmızı olarak değiştirildi.
4 Ağustos 2014 tarihinde yapılan genel kurul sonrası ismini Edirne Basketbol Kulübü olarak değiştiren takımın renkleri de kırmızı, beyaz ve siyah olarak değiştirilmişti. Dernek Başkanı Dinçman, taraftarlar olarak kulüp yöneticilerinden açıklama yapmalarını beklediklerini belirterek takımın Edirne'den Eskişehir'e gideceği yönünde çıkan haberlerle şoke olduklarını söyledi.
Takımın adı da Edirne Basket oldu ve federasyona bu şekilde bildirildi. Ondan sonra bir süreç başladı. Bütün ama açıklamalar bizzat Edirne takımıdır. Hiçbir şekilde bu takım Edirne'den gitmeyecektir. Her sene sponsorumuz değişse de buna hazırlıklı olun. Bu şey Edirne'de mücadele edecektir. Antrenmanlar İstanbul'da ama maçlar ve diğer aktiviteler Edirne'de olacaktır şeklinde açıklamalar oldu. Geçen gün gene bir basından duyduğumuz kadarıyla bir anda şok olduk. O açık 23 gün sonra 28 Ağustos günü Edirne Basket Eskişehir'e gidiyor diye haber.
Bu 23 günde ne değişti? Bu verilen sözler var. Daha yani bir yapılan anlaşma, yapılan sözleşmede Edirne'de kalacağı, hatta takımın küme düşerse Edirne Derya Yanner ve arkadaşlarının buraya bir miktar tazminat ödeyeceği var. O şekilde söylendi bize, biz taraftarlara. Ancak 28 Ağustos'ta aldığımız haber bizleri şok oldu. Edirne Basket Eskişehir'e taşınıyor ve gerekçesi Edirne'de seyirci olmadığı, yeterli destek olmadığı ve sponsor bulunamadı. Derya Yanner ve arkadaşları Edirne'ye geldiği zaman kimse onlara Edirne'den sponsor olacak diye bir söz vermedi. Onlar kendileri Edirne halkına bir sözü verdiler. Her sene sponsorumuz değişecek, buna hazırlıklı olun diye. Edirne halkından kimse bir söz vermedi. Bize söylenen kesinleşmiş bir şey yok. Resmileşmiş hiçbir şey yok deniliyor. Ancak resmi olmayan, kesinleşmeyen bir şeyde sen Eskişehir'e kampa gidiyorsun. Bu Edirne basket takım oyuncuları nasıl Eskişehir basket amblemli tişört giyerler? Bunu aklımıza mı? Şu anda kulübün resmi adı Edirne Basket'tir. Buna kimse müdahale etmiyor. Kimse şey yapmıyor. Biz taraftarlar açıklama bekliyoruz. Hiç kimseden bir açıklama gelmiyor. Herkes toprağın altına başını gömdü. Yani bir şey söyleyemiyoruz yani ve bir açıklama da gelmiyor bize. Gelmeyince elimiz kolumuz var. Biz taraftarlar olarak tepkimizi koyuyoruz ve koymaya devam edeceğiz. Ta ki hakkımızı duyurana kadar. Yani bu iş yalanla dolanla olmuştur. Edirne halkı yani affedersiniz uyutulmuştur. Bu şekilde hiçbir kimse bir tepki almayacağını düşünmesin. Mutlaka bir tepkisi olacak. Bu takım ilk yarı maçlarını Eskişehir'de oynayacak. Ondan sonra duruma bakacaklar. Taraftar desteğine şunu, ondan sonra İstanbul'a gidebilirlermiş. Ya böyle bir şey söz konusu olamaz gerçi. Şu anda hiçbir yerden bir açıklama gelmiyor. Biz sadece basından ve kendi aramızdaki işte ikili ilişkilerden öğrenebildiklerimiz bunlar. Eskişehir'e giderken dinlenme tesislerinde çekildikleri resimler var. Bunlar bize ulaştı. Orada işte Eskişehir'de bir iki kişiyle çekilmişler ve o kişiler de internet üzerinden bunları yayınlıyorlar. Hatta yayınlarken de altına şey yapmışlar. Bir yerde yayınlanmasın, sakıncaları olabilir diye. Fakat resimlerde gayet açık. Eskişehir Basket SK diye bir tane üçgen ve basket topu var içlerinde. İnternetten zaten bunu bulabilirsiniz. Bizim dernek grubumuzda da var bu amblem. Ve orada da bir oyuncunun bir başka resmi var. Bir de iki tane oyuncunun, bir tanesi bizim Yunanlı, yeni aldığımız Yunanlı oyuncunun aynı şekilde resmi var. Yani tişörtlerinde Eskişehir Basket SK amblemli tişörtleri var. Ya bir Edirne basket oyuncususun. Sen bunu nasıl giyebilirsin?
Yani biz bunu hazmedemiyoruz yani. Ondan sonra da hani resmileşmiş demesinler. Herkes her şeyi oldu bittiye getirilmeye çalışılıyor. O zaman bunun bir açıklamasını yapsınlar. Bu nasıl olur? O zaman bizim resmi şeyimiz yok, bilgimiz yok denilirse bu tişörtleri oraya o oyunculara giydirenlerden hesap sorulmalı o zaman. Edirne basket yönetimi o yönetiminden daha çok taraftarlar maç seyrettiler. Bizim kulakları çınlasın Bülent abimizin kızı Özlem ve Ufak Poyraz. Poyraz tribünlerde yetişti. Onu o ikisi yöneticilerden daha çok deplasmanlara geldiler.